Merhabalar, Yemek Prensesi kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir tatlı tarifiyle geldim. on dakikada hazırlayabileceğiniz görüntüsü ve lezzetiyle favoriniz olacak tüm sütlü tatlılara rakip ejder tatlısı yapıyoruz. Tatlımıza muhallebisini yapmakla başlıyoruz. Tenceremize dört yemek kaşığı tepeli olacak şekilde un ekliyoruz. Daha sonra beş yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Ejder meyvesinden esinlenerek yapmış olduğumuz tatlıya çekirdek dokusu vermek için iki yemek kaşığı mavi haşhaş ekliyoruz. bir yemek kaşığı da nişasta ekliyoruz. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Sizin elinizde hangisi varsa onu kullanın. Son olarak bir litre sütümüzü de tenceremize boşaltıp pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. İyice karıştırdığımız muhallebimizi ocağa alıp kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Tüm tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Ve muhallebimiz yoğunlaşıp göz göz kaynamaya başladı. Bu şekilde olunca ocağımızın altını kapatıp vanilin ve bir yemek kaşığı tereyağı ya da margarin ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. İçerisindeki margarin tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz. Ve muhallebimiz hazır. Servis için kaseler alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz muhallebileri kaselere yarıdan biraz fazla olacak şekilde dolduruyoruz.
Benim kaselerimin ebatları biraz büyük olduğu için altı tane çıktı. Evet, muhallebimizin alt kısmı tamamen bitti. Şimdi üst kısmına geçiyoruz. Tatlımızın üst kısmını yapmak için kaseleri yana alıp küçük bir tencereye üç su bardağı vişne suyu ekliyoruz. Ardından üç yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Buğday ya da mısır nişastası olması fark etmez. üç yemek kaşığı da toz şeker ekliyoruz. Son olarak iki yemek kaşığı mavi haşhaş ekleyip tüm malzemelerimizi pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. İyice karıştırmış olduğumuz vişneli sosu pişmesi için ocağa alıyoruz. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Tatlımızın vişneli kısmı da yoğunlaşıp göz göz kaynamaya başladı. Göz göz kaynayınca ocağımızın altını kapatıp servis için kaselere boşaltıyoruz. Hazırlamış olduğumuz vişneli sosu muhallebimizin üst kısmına döküyoruz. Şu vişneli sosun güzelliğine bakar mısınız? Siz de deneyince bana hak vereceksiniz. Tüm kaselere vişneli sos döktükten sonra tatlının ilk sıcağı çıktıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. üç saat buzdolabında dinlendirdiğim ejder tatlım hazır. Üzerini süsledikten sonra servise alıyoruz. Ben üzerine damla çikolata ve fındıkla süsledim. Sizler nasıl dilerseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlımın tarifini beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli.
Son dokunuşları da yaptıktan sonra tatlımızı servise alabiliriz. Ve tüm sütlü tatlıların rakibi olacak ejder tatlımız hazır. on dakikada hazırlayıp misafirlerinizi büyüleyeceğiniz bir tatlı tarifi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yepyeni tariflerle buluşmak üzere.